Dersaadet dersaadet olalı böyle olay görmedi aga. Resmen bir öğretmen için tezahürat yapıyorlar lan.
Beyler, bu arada köşkü kurtaran abim değilmiş.
Nasıl ya?
Zarfın üstündeki yazıyla abimin yazısını kıyasladım. Parayı abim bırakmadı.
Babuş Mehmet abi bırakmadıysa kim bıraktı?
Mahir Hoca.
Ne? Ne yapıyor lan bu gevşek?
Helal olsun be kardeşim. Hala burada mısın sen? Yürü. Yürü sustur şunları.
Celal Bey, boşuna uğraşmayın. Çocuklar zaten cevabını vermiş.
Ne bakıyorsun lan? Otur oturduğun yerde. Saçma sapan hareketler yapma.
Sessiz olun, sessiz. Hadi sessiz olun, sessiz olun.
Ne oldu abi, ne konuşuyorlar içeride?
Gitti mi sesimiz içeri?
Ne yaptılar abi afişi görünce?
Lan oğlum bir teker teker sorun ya. Afiş dedin değil mi? Afiş indiği vakit bir de sizin sesiniz gumbür gumbür eklenince Celal Hoca'nın suratı bembeyaz kireç gibi oldu vallahi. Ortak gibi, ortak Celal.
Ee, ne dediler peki? Gönderecekler mi Mahir Hoca'yı?
Öyle kolay mı senin kızım? İnşallah yarın derse gittiğiniz vakit Mahir hocanızı karşınızda göreceğiniz. Hadi bakalım şimdi sessiz sedasız dağılın.
Karar açıklanana kadar burada bekleyeceğiz. Hem ailelerimizi bekliyoruz ya. Kim ne karışır?
Oğlum o zaman bari sessiz durun da yine gelir benim depeme depeme ekşir bu Celal Hoca. Hortlak Celal. Hadi görüşürük.
E biz üzerimize düşeni yaptık. Artık gerisini onlar düşünsün.
Yollamazlar herhalde yani.
Yok daha neler oğlum. Bunca şey bir de gönderirlerse yuh artık yani.
Bu ne oğlum? Mahir'i böyle mi tutacaklar okulda? Kafasız lan bunlar. İyice kışkırttılar milleti de.
Bu Mahir var ya kesin gidici ha. Bak benden söylemesi. Kendi elleriyle bileti kestim allar.
Okul Aile Birliği'mizin Mahir Soysal hakkında almış olduğu kararı açıklıyorum.
Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havalarda istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Böyle havalarda unuttum eve ekmekle tuz götürmeyi.
Vallahi ben eve ekmekle tuz götürmeyi unutsam annem havaya falan bakmaz, beni tekrar gönderir bakkala hocam.
Kaybettiğimi düşündüğüm anlarda saptığım yanlış yollara, düştüğüm çukurlara baktım.
Babam kazanmak için hayallerinden vazgeçtiğini anlatmıştı. O günden sonra bu hayatta ne istiyorum diye düşündüm.
Kazanmak için doğru hamleyi yapamadığında senin için en değerli olan taşını kaybedersin.
yetmiş yaşımda da rap yapıyorsam kazanmışımdır moruk.
Umutlarımı, geleceğimi, futbolcu olma hayallerimi çaldılar benden. Kazanma şansı on üç milyon dokuz yüz seksen üç bin sekiz yüz on altıda birdir. Yani yüz yıl yaşasak loto falan tutturamıyoruz hocam.
Aşağıdan bakınca sınıfta savaş var gibiydi ama yukarıdan bakınca her şey sakin görünüyor.
Mahir Soysal'ın Dersaadet Lisesi'nden uzaklaştırılması yönündeki karar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Mahir Soysal'ın Dersaadet Lisesi'nden bir an önce uzaklaştırılabilmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne derhal dilekçe yazılacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Geldi.
Abi kararı açıkladılar. Gönderecekler Mahir Hoca okuldan.
Nasıl olur ya?
Ya vallahi gönderiyoruz dediler. Hem veliler de kabul etmiş.
Ben söylemiştim beyler. Mahir'in işi tamamdır.
Ne yapıyorsunuz siz? Çıkın dışarıya, bu ne terbiyesizlik?
Koray ne yapıyorsun evladım?
Boşaltın burayı.
İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah hepiniz uykudayken.
Çabuk in aşağı. Boşalt burayı, boşalt!
Uyanır bakarsınız ki mavi.
Selin.
Deniz yırtılır kimi zaman.
Bilmezsiniz kim diker?
Ben dikerim. Dağ dikerim kimi zamanda. O da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda. Bir mide düşünürüm midemde. Bir hayat düşünürüm ayağımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.